Köpek görünümlü insan yavrusu. Köpek görünümlü insan yavrusu bu. Şimdi şöyle teyzesi yedirmek istiyor. Biz burada misafiriz ya. Kızıma, benim kızım. Böyle yemek yer.
Ben de teyzesiyim.
Çünkü kızımı bebekken kaçırdılar beni ondan sonra. Benim kızım çok zayıflamıştı. Annem dedi ki zorla yedir. Bak maşallah. Bak bak. Bak. Serkan abisi var. Evet. Aferin kızıma. Güzel yedir sen de. Bu benim kızım var mı belirsi Serkan?
Serkan bana
Hadi. Oo, aferin.
Al aç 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 aç.
Ha.
Mama mama mama.
Sonra yeme ben kızım.
Ha.
Kızım zaten fenomen benim. Biti piti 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 piti.
Bu bizim küçük fenomen.
Piti piti piti.
Bu ünlü fenomen.
Benim aşk yani.
Ben de ortancı fenomen.
Anneciğim.
<laughs>
Benim için aşkına. Da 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 ba da ba tipi.
Oo.
Oh. Şimdi kızım gezecek Serkan abisi. Dökmeden yedir şöyle ablası teyzesi. Şimdi kakayı kişi aşağı indireceğiz.
Aç aç.
Kızım ölse ne var yapar ne bir şey yapar. Tabii. Şöyle teyzesi bize geldi değil mi şöyle?
Evet.
Evet, şans ortamızda. Benim yatağımda bir başka bir başka yattı. Yedi mi?
Yiyor.
Hı. Hadi. Aferin. Aferin.
Yesin de büyüsün benim kızım.
Tapa tipi. Evet. Tapa tipi tipi tipi.
Pı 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 pı.
Benim kızım şanslıdır, onun için ismi şans. Herkes şanslı der.
Yesin de büyüsün benim kızım.
Benim gibi annesi var diye. Sana işte bu da benim kızım. Hepinizin çocukları var.
Ama buna da bir koca aranıyor bir kızımıza.
Bu da benim çocuğum.
Daha bakire kendileri.
Evet. Evet, aynen öyle.
Böyle dürüst, güzel, böyle her kocayı da beğenmiyor.
Beğenmiyor her kocayı. Kızım gösteriyor, vermiyor.
Ha?
Yürürken bir manken gibi yürüyor.
Evet.
Koca popolu da biraz. Ama böyle uçarak yürüyor Taner. Bir şey erkekler peşinden koşuyor avcılarda sahilde. Ama gidiyor kokluyor kokluyor.
Ama vermiyor değil mi?
Köpekler buna bayılıyor. Kaçıyor yanıma, vermiyor. Gösterip vermiyor. Ben de bunu çiftleştirmedim.
Teyzesine çekmiş.
O hakkı, evet. Annesine de.